Annelik 7/24 mesai gerektiren tek iştir. Neşedir, endişedir, beceridir ama her şeyden önce aşktır. Elif bu beceriyi ardı ardına gelen 4 çocuk üzerinde deneye yanıla geliştirmiş ve en iyi icra edenlerden biri haline gelmişti. Ya da öyle sanıyordu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çocuklar uyudular mı ya? Onlarla biraz oyun oynarım diyordum ben.
Çocuklar uyudu. Ama ben uyanığım.
Görüyorum. Ah! Matbaadan menü örnekleri gelecekti bugün. Sakın baktım deme ne olur.
Artık çok geç.
Ya.
Baktım, çok beğendim.
Sahi mi?
Ayrıca menünüze de bayıldım. Ben restoranı ne zaman göreceğim?
Mesela 2 hafta sonra olur mu?
Aa, Ömerciğim 2 hafta sonra restoran açılıyor.
Tamam işte, sen de açılışta göreceksin.
Aa, niye ben açılışta görüyorum canım?
Çünkü hayatım her şeye karışacaksın, beğenmeyeceksin.
Neden karışayım canım? Şimdi mesela ben bu menünün yazı karakterlerini beğenmedim. Ama ağzımı açıp bir çift laf ediyor muyum? Etmiyorum.
Bak işte her şeyde bir kusur arıyorsun, beni tedirgin ediyorsun Elif.
Asıl hiçbir şeyde kusur bulmazsam tedirgin ol bence Ömer.
Hayatım, açılışa kadar restorana gelmeni istemiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen.
Öyle mi Ömer Bey? Peki. Size iyi geceler.
Oyun ne olacak?
Madem restoran açılana kadar bana görmek yasak, sana da oyun oynamak yasak.
Öyle ufak tefek başarısızlıklar Elif'i yıldıramazdı. Çünkü Elif çocukların anlayacağı dilden konuşmayı iyi bilirdi.
Efendim hayatım.
Hayatım, öğle yemeğine eve gelecek misin? Nefis limon bayıldı yaptım taze taze.
İmkansız hayatım. Dün akşam söyledim ya servis peçetelerini almaya gideceğim diye. Unuttun mu?
Aa, hay Allah, ne yapalım? Akşam görüşürüz o zaman Ömerci.
Tamam hayatım, görüşürüz.
Kapıyı açık bırakmış. Hayır, karışınca da karıştı oluyor yani. İnanmıyorum. Ne kadar güzel olmuş.
Merhaba Elif abla.
Aa, Kerem? Ne işin var senin burada? Hani restoran açılana kadar girmek yasaktı?
Ben burada çalışmaya başladım.
Ha öyle mi? Çok sevindim. Hayırlı olsun. Okul?
Ya part time çalışacağım ama Ömer abi açılışa kadar yardım et deyince geldim ben de.
Ha, iyiymiş.
Ha, Ömer abi az önce çıktı.
Gördüm gördüm. Ömer bana dedi ki restoran açılana kadar sana gelmek yasak. Ben gizli geldim, o yüzden aramızda kalsın. Senin işin yok mu? Hani yapacak iş çoktu?
Senin burada olmaman gerekmiyor muydu? Hani Ömer abi yasak koymuştu. Hatırladın mı?
Tebrikler. Çok zekice bir yatakta.
Nasıl buldun burayı, beğendin mi?
Bayıldım. Çok güzel olmuş. Bahçe ne kadar güzel.
İnşaat molozlarıyla doluydu. Ömer abi temizletti hep. Hatta salıncak, kaydırak falan bile koyduk ama apartman yöneticisi izin vermiyor kullanmamıza.
Nasıl yani? Kullanamayacak mıyız bahçeyi?
Ömer abi söylemedi mi?
Yo. Nasıl yani? Bu kadar masraf yapılmış. Bahçeyi kullanamazsak buranın bir anlamı kalmaz ki.
Ya işte apartmandaki herkesin izni gerekiyormuş. Yönetici de hayır deyince şansımız kalmadı.
Ay günah.
Abi tapuda görünüyor. Bahçede dükkan sahibine ait. Nereden bileyim ben? Bilsem yapar mıydım? O kadar masraf. Onca emek heba oldu gitti abi ya. İyi geceler.
Ömer, kötü bir şey mi var?
Yok bir şey hayatım. Çok yorgunum sadece.
Bak restoranla ilgili yapabileceğim bir şey varsa, yani bir terslik falan varsa bana anlatabilirsin.
Sağ ol hayatım. Ben hallederim.
Peki. Ben Nermin'e gideceğim. Çocuklar uyudu zaten. Benim anahtarım da var. Sen uyumak istediğin zaman uyu.
Tamam anne. Üstüm açılmışsa örtersin artık dönünce. Ha?
Allah Allah. Ukala.
Altay, yine benim. Beni ara ne olur. Çok önemli, konuşmamız lazım.
Birazcık versene.
Kızlar iyi ki geldiniz. Bütün bunların hepsini bir saatte bitiririz değil mi?
Biter biter. Nermin, hiç söylemiyorsun Kerem bizim restoranda işe başlamış.
Aa, sen bilmiyor muydun?
Ay yok, nereden bileceğim? Ömer restoran işlerinin tamamen dışında tutuyor beni, hiçbir şey anlatmıyor. Bak bahçeyle ilgili problem varmış, ben onu Kerem'den öğreniyorum.
Hay Allah, çok üzüldüm.
Ya hayır, söylese bir günde halledeceğim. Söylemiyor.
Canım kafanı taktığın şeye bak, sen yardım etmek istiyorsan bul bir yolunu. Ona haber vermeden yardımını yap. Yardımın gizlisi makbul.
Evet ya, haklısın aslında. Ben bu işi halledeyim. Nereden haberi olacak ki? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et.
<laughs> Ne var? Satıcı mısın? Dışarıda nal gibi bir yazı var. Görmedin mi? Bu apartmana girilmez.
Yok, ben satıcı değilim. Ben yeni komşunuzum. Alt kattaki pizzacıyı kiraladık biz. Kocam Ömer kiraladı.
Boşuna dil dökme. İzin vermiyorum bahçeyi kullanmanıza.
Amcacığım ne olur çok mağdur durumdayız. Biz o dükkanı tutarken bahçe dükkanı dahil yazıyordu kontratta. Harabeydi o bahçe. Bak benim kocam para harcadı, çiçeklendirdi, mis gibi çocuk bahçesi yaptı. Bir konuşsak.
Hayır. Hayır. Ben o bahçeye sizi sokmam. Şimdi git. Aksi halde belediye çağıracağım. Hadi güle güle. Hadi.
Amca gözünü seveyim bir dinle ya. Bir çift bir laf söyleyeceğim. Vallahi rahatsız etmeyeceğim bir daha. Bir konuşayım ne olur. Ne olursun beni bir dinle ya. Ne olur ne olur ne olur ne olur.
Bir ses duyuyor musunuz? Ha?
Hayır.
Tabii duymazsınız. Çıt bile yok. Sessizliğin sesi bu. Tam benim istediğim gibi. Ama siz çocukları bahçeye doldurmaya uğraşıyorsunuz.
Evet, ben sizi çok iyi anlıyorum. Benim de 4 tane çocuğum var, Allah bağışlarsa. Ya bir gürültü, bir gürültü ya böyle bazen sessizliğe gitmek istiyorum. İnanır mısınız? Böyle sessizliğe gidiyorum. Gidince de gürültülerini özlüyorum. İnanır mısınız?
Herkes sevmek zorunda değil efendim. Bahçede tahterevalliyle salıncağı görünce kan beynime üşüştü.
Evet. Anneannem çocuk sesi cennet sesi derdi. Allah rahmet eylesin. Aa, torununuz mu?
Evet. <laughs> Kızımla torunum.
Allah bağışlasın. E tamam, siz çocuk sesine alışıksınız demek ki.
Hiç de alışık değilim efendim. Hiç de alışık olmak zorunda değilim. Zaten beni pek görmezler. Arada sırada yüzlerini görürüm. 40 yılda bir. <laughs>
Bahattin amcacığım, siz çok hastalanmışsınız. İlaç kullanıyor musunuz? Çok güzel oldu. Aa, ıhlamurunuzu içmemişsiniz Bahattin amcacığım. İçine bal koydum. Boğazınızı rahatlatacak. Hem bak öksürüğünüz de geçti. Ah, tertemiz oldu her yer.
Oh, çok güzelmiş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Sana zahmet verdim.
Estağfurullah, şifa olsun. Ya. Ay.
Ama bir şartım var.
Buyurun Bahattin amcacığım.
Sık sık benim ziyaretime geleceksin.
Ay seve seve.
Söz mü?
<laughs> Söz.
Al bakalım.
Teşekkürler. İsterseniz çocukları da getiririm. Yani isterseniz.
<laughs> Eğer uslu duracaklarsa gelsinler tabii. <laughs>
Tamam. Hadi için ıhlamurunuzu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ya bebeği uyutuyorum, yapmasana. O gerçek bebek değil ki. Evcilik mi oynuyorsunuz?
Melekciğim, kız kız oynayalım ister misin?
Tamam.
Tamam. Evciliğe devam mı edelim yoksa başka bir şey mi oynayalım?
Biz annemle hep yüz boyamacılık oynardık.
Tamam. Seç bakalım bir renk.
Mor.
Güzelmiş. Annem, gel sen de bizimle oyna, gel. Gel. Gel sana da yapalım, gel. Gel. Ay, çok güzel oldu. Dudak, dudağı da yapayım mı? Gel dudağını da yapayım. Oh, aferin. Bakayım.
Elif'in masumiyeti bir çocuğun hınzırca şeytanlığına yenik düşüyordu.
Tamam. Hadi anneye bak bakalım. Bunu babama söylemezsin değil mi?
Ben bunu babana söyleyemem zaten. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırdır? Kötü bir şey mi oldu?
Yo. Hatta iyi haberlerim var.
Ya.
Hı hı. Apartmandakiler bahçeyi kullanmama izin verdiler. Kerem yöneticiyi ikna etmiş.
Aferin ona. Bak ne becerikli çocukmuş, iyi ki işe almışsın. <laughs>
Aslında pek o kadar becerikli biri değil. Hatta yalan söylediğini de biliyorum. Bu noktada benim beceriksizliğim tescillenmiş oldu. Her şeyi yüzüme gözüme bulaştırdım. Sen bir günde gelip her şeyi çözdün.
Ya. Öyle konuşma.
Neden? Doğru değil mi? Tam bir ay uğraştım ben o adamı ikna etmek için.
E niye bana söylemedin?
Çünkü tek başıma halletmek istedim. Bu evin erkeği benim. Bir kez olsun karımdan yardım almadan bir şey başarmak istedim.
Biz bir takımız. Sen istememe bile gerek kalmadan bana yardım ediyorsun. Benim sensiz bu evi ayakta tutmaya imkan var mı? Ben niye sana yardım edemiyorum?
İyi bir takımız biz değil mi?
Evet. Hem de en iyi. Hiç merak etme, yarın bütün sıkıntılarını halledeceğiz. Açılışa bomba gibi hazırlanacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Çok güzel kokuyorsun.
Ya. Hı? Çamaşırlar kaldı.
Hı hı. Hı.
Anne nereye?
İş görüşmesine dedim ya oğlum. Nasıl? Ceket yakışmış mı?
Çok güzel olmuş. Sen ne giysen yakışıyor.
Ah benim nazik paşam. Baban mı öğretiyor sana bunları?
Hayır anne, işe gitmeni istemiyorum. Eğer işe gidersen kim sabah kahvaltımızı hazırlayacak?
Ben hazırlayacağım çocuğum. Her sabah erkenden kalkacağım. Size kahvaltı hazırlayacağım. Bir şey diyeyim mi? Çilek reçelli ekmeğin her sabah garanti.
Okuldan gelince kim bize bakacak?
Macide teyze, konuştum ben onunla.
Servis deyince kim bizi karşılayacak?
Metincim, babam mı öğretiyor sana bütün bunları?
Anne işe gitmeni istemiyorum. Ne zaman yapboz oynayacağız?
Oğlum akşamları yemekten sonra oynayacağız yapboz.
Biz yemekten sonra hemen yatıyoruz, oynayamayız.
Metin, sen benim işe gitmemi mi istemiyorsun yoksa beni üzüp işe gitmeme engel olmaya mı çalışıyorsun?
İkisi de.
Bana bak sen üç kağıtçı. Baban ezberletti değil mi hepsini? Öp çabuk beni. Burayı da. Seni gidi numaracı. Hadi, hadi.
Ustacığım sen merak etme bak. Bende paran kalmaz senin. Yarın çok önemli bir işim var da bir stand kuracağız. Bir zahmet şu tesisatı bir kuru versen diyorum sana. Ustacığım dedim ya bak ben bir şekilde sana ödemeye çalışacağım onu zaten. Sen bana şu dükkanın numarasını bir versene. Hı. Tamam hadi eyvallah. Eyvallah.
Ben geldim.
Hoş geldin hayatım. Görüşmen nasıl geçti?
Çok güzel.
Hı hı.
Tarık Bey'in yeni ofisi harika. Ayşe de onunla çalışıyor. Teklif ettiği pozisyon da güzel. Kurumsal müşteri koordinatörü olacağım.
Olacaksın. İşi kabul ettin mi yani?
Evet. Yani hemen avans vermeyi teklif edince hayır diyemedim. Ayrıca maaşı da çok iyi. Düşünmeye gerek yok ki.
Hayatım yani restoranı açınca zaten çok paramız olacak. Çalışmana gerek yok ki yani.
Ömerciğim, bak 5 tane çocuğun masrafı var.
Heh.
Evde 7 boğazız. Elimizdeki avucumuzdaki her şeyi pizzacıya verdik. Yani daha güvende olabilelim diye.
Bana güvenmiyorsun yani.
Hayır, sana güvenmemekle ne alakası var?
Avansı atlamışsın ama.
Yarın işe başla hemen dediler. Yani büyük bir firmayla çok önemli bir toplantı varmış. Orada olmamı istediler. Sabah gelip evden alacaklar.
O zaman hayırlı olsun. Tebrik ederim. Ben restorana gidiyorum. Yarın önemli bir kermes var da orada stand açacağım, hazırlık yapmam lazım. Keşke bana önceden haber verseydin.
Ömerciğim, ben seni telefonda konuşurken duydum. Rahatlatmak istedim. Hazır avans da elime geçince o parayla ödedim. O restoran benim de değil mi?
Tabii yani öyle sayılır da.
E tamam. Çorbada benim de tuzum bulunsun ne olur. Söz bundan sonra haber veririm ama tamam.
Aslında çok rahatladım biliyor musun? Yani ustanın alnının teri kurumadan emeğinin karşılığını vereceksin derler ya. Ya böyle parası gecikti diye o kadar sıkılmıştım ki artık.
Gördün mü? Biz çok iyi bir ekibiz. Ne oldu oğlum? Aa, kim yaptı bunu?
Çetin'le beraber yaptık.
İnanmıyorum. Çok güzel olmuş. Nasıl yaptınız?
Patatesleri soyduk, çiçek yaptık, yıldız yaptık, bastık geldi üstüne.
Ay bakar mısın nasıl güzel yapmışlar. Aferin benim oğullarıma be.
Aferin. E hadi kahvaltı bitmedi mi daha? Servis gelecek, hadi fırla fırla fırla.
Çocuğum. Aa, oğlum iyi dersler. Aa, babanızı bekleyin. Çantasını unuttu.
Ben geliyorum hemen.
Tamam çayını koyuyorum.
Allah Allah. Son dakikada yapılır mı bu iş sen ya? Aşk olsun ya. Aşk olsun be.
Ne oldu Ömerciğim?
Bizim yeni eleman işi bıraktı.
Aa! Ay iyi bari Kerem'i işe almışsın bak.
Aslında o da yok. Sınavım mı ne varmış? Ben tekim. Hay Allah. Olmadı gitmem artık kermese, ne yapayım?
Aa olur mu canım? Pizzacıyı açmana çok az zaman kaldı. Bu kermes senin en büyük reklamın olacak.
Biliyorum hayatım, biliyorum da yani biz 3 kişiyle bile zor götürecektik zaten. Yani hamur, fırın, servis.
Ya tamam buluruz birini.
Hayatım 40 dakika sonra kermes alanında olmam lazım benim.
Ömerciğim karamsarlığa kapılma. Dur düşünelim birazcık.
Aslında bir çözüm var ama biraz fedakarlık gerektiriyor yani.
E yapacaksın Ömerciğim. Nasıl fedakarlık gerekiyorsa yapacaksın artık onu.
Aslında sen bana yardım edebilirsin hayatım.
Aa Ömer mümkün değil. Bak iş kıyafetimi giydim, iş saçım, iş makyajım, çantam elimde.
Hayatım hasta olduğunu söylesen.
İlk iş gününden. O önemli toplantının olduğu gün. Ömer olmaz. Dün avans aldık ve hatırlatırım hepsini harcadık.
Elif, lütfen.
Bak geleceğimizin buna bağlı olduğunu söyleyen sendin değil mi?
Bak vallahi almaya geldiler ha. Ben gidiyorum işe Ömerciğim.
İyi o zaman. Git sen. Ben başımın çaresine bakarım nasılsa.
Elif'le tekrar çalışacağımız için çok seviniyorum.
Ben de. Elif disipliniyle, takım çalışmasına yatkınlığıyla bambaşka. Bu işin hakkını verir.
Hah geldi.
Hoş geldiniz.
Elif, geçmiş olsun.
Ay sağ olun.
Elif'ciğim tekrar mı taktın askıyı sen?
Ay sorma. Dün işte sizden görüşmeden çıktım. Bir ağrı, bir sancı duramıyorum. Doktora gittim. Doktor dedi ki tekrar takacaksın askıyı. Malum kurşun hala içeride.
Kurşun hala içeride mi?
Ya gidelim madem.
E hadi o zaman.
Acaba arabada kusmuk torbası var mı? Çok ilaç içiyorum da ben. Midem bulanıyor şimdi arabada tetikler öğürürüm. Hani bir şey olursa torba bulunsun diye.
Elifçim istersen seni ilk günden çok zorlamayalım. Bugün gelmek zorunda değilsin.
Yok. Olmaz, şey yapmayalım, ben geleyim. Önemli bir toplantı ya. Bırakmayayım sizi yalnız, bana yakışmaz. Geleyim ben.
İyi, hadi o zaman.
Aa, bütün ilaçlarım düştü.
Kolun iyi mi?
İyi, iyi, iyi. Ay görüyor musun, kırıldı ya.
Ay, Elif'ciğim üzülme, alırız tekrardan.
Yok öyle kolay değil işte. Ya reçetesini bile almak bir dert bunun. Ay kırıldı, bütün ilaç gitti ya. Ay bir de en pahalı ilaç bu yani. Alması da kolay değil ki. Of Allah'ım ya. Ne şanssızım ben ya. Bütün ilaçlarım gitti.
Kardeşlerin gitti. Sen niye gitmedin babanlarla? Yani orada güzel güzel eğlenirdin.
Ben babamla çok eğlenirdim de Elif abla var diye gitmedim.
Ayıp ayıp. Kadın saçını süpürge ediyor önüne. Sen niye böyle yapıyorsun?
Ben onu sevmiyorum ki.
Lan kör kız. Ah benim elime verselerdi. Eşek sudan gelinceye kadar döverdim.
Merhaba. Elif Hanım'ı ziyarete gelmiştim. Ben patronuyum. Sabah biraz rahatsızdı ya.
Ah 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 ah. Elif ağrıdan duramadı evde. Ya doktora gitti yine. Ben geldiğinizi söylerim.
Söyleyin ona kendini fazla zorlamasın. İyice iyileşsin öyle başlasın işe. Selamlarımı iletin.
İçeride vazo vardı. Şunları suya koyayım.
Amca bakar mısınız? Elif abla şu anda doktorda değil.
Nerede peki?
Daha siftah bile yapamadık. Bu gidişle böyle elimiz boş geldiğimiz gibi geri döneceğiz işte.
Hemen karamsarlığa kapılma. Bırak bir dolaşsınlar, yorulsunlar, gelecekler elbette. Bana bak, bağırsak mı acaba en lezzetli pizza bizde, en sıcak pizza bizde falan diye.
Olur mu canım öyle şey, yakışık almaz bize.
Anne bak.
Çok yakışıklı olmuşsunuz.
Aslanlarım benim.
Baba biz de satış yapacağız değil mi?
Olmaz oğlum, bu büyük işi. Çocuklar yapamaz. Siz gelin böyle tezgahın arkasında durun bakalım hadi.
En güzel pizzalar burada. Sucuklu pizza. En güzel pizzalar burada.
Oğlum susun. Çocuk işte.
Ben bir dilim sucuklu alabilir miyim ufaklık?
Tabii ki.
Hediye dilim pizzanız da sucuklu olsun mu?
Lütfen.
En güzel pizzalarımız burada bitmeden yetişin. Sıcak sıcak. Bitmeden yetişin. En güzel pizzalarımız burada. Sıcak sıcak.
Bağır bağır bağır.
Bitmeden yetişin.
Diyor kim istemişti? Buyurun. Şurada broşürümüz var. Adresimiz yazıyor orada. Bekliyoruz lütfen.
Ömerciğim bitirdim tepsiyi.
Hayatım burada bir tane daha var. Orada broşürler var. Onları da dağıtmayı unutma yanlarında.
Tamam.
Evet. Şuradan bir tabak hemen geliyor. Evet, şuradan bir.
Bir dilim alabilir miyim?
Tabii buyurun.
Harika, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Sırrımız mısır ununda. Hepsinin içine mutlaka mısır unu katıyoruz.
Tek sırrımız bu değil galiba.
Tarık Bey.
Kolu nasıl oldu?
İyi. Yani iyi. Yarın ben gelebilirim işe.
Elifçim, yarın gelmene gerek yok. Kovuldun.
Hayır, Tarık Bey. Tamam, ben yalan söyledim. Ama bu beyaz yalan. Yani Ömer'in, kocamın bana ihtiyacı vardı bugün. O yüzden benim burada olmam gerekiyordu.
Bizim de bugün toplantıda sana ihtiyacımız vardı Elif.
Tarık Bey haklısınız ama bu biraz farklı bir durum. Yani elimizde ne var ne yok bütün paramızı biz pizzacıya yatırdık ve pizzacıyı açmak üzereyiz ve burası bizim tek reklam yapabilme şansımızdı ve Ömer tek başınaydı ve benim burada bir şans daha verir misiniz?
Tamam. Sana bir şans daha vereceğim. Ama birkaç küçük şartım var.
Tamam.
Gece geç saatlere kadar çalışacaksın. Yok çocuğumun okuluydu, yok kocamın pizzacısıydı diye benden izin istemek yok. Anlaşıldı mı?
Tamam.
İyi. Yarın sabah görüşürüz.
Bitmek üzere hayatım. Biliyorum Nerminlere yemeğe gideceğiz.
Yo yo, daha vakit var. Ömer,
Hah.
eleman arıyorum diye yazı asmışsın ya kapıya.
Ha evet. Yani böyle bir müdür yardımcısı gibi bir şey şart da.
Ha. İş başvurusunda bulunabilir miyim?
<laughs> Hayatım sen yarın sabah çalışmaya başlıyorsun ki zaten.
Yok, başlamıyorum. Tarık Bey'i aradım biraz önce. Çalışmak istemediğimi söyledim. Bir de aldığım avansı biraz hani yavaş yavaş ödeyeceğimi söyledim, kabul etti.
Emin misin?
Evet. Bugün orada seninle pizza dağıtırken çok mutluydum ben. Yani seninle bir şeyler yapıyor olmak, ailemiz için bir şeyler yapıyor olmak. Ben her günüm böyle geçsin istiyorum.
Ben de öyle istiyorum.
Ben vurulurken aklımda bir tek ne vardı biliyor musun?
Ne vardı?
Ailemiz. Yani ben madem seninle mutluyum, niye başka bir yerde çalışıyorum ki? Yani tabii başta birazcık para sıkıntısı çekeceğiz. Ama bence biz el ele verirsek tüm zorlukları aşarız.
O zaman işe alındın. Hı? Ama patronunla yatmak zorunda olduğunu biliyorsun değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.